Bu gelen lambadan sağa dönelim. Otobana giriş yapacağız. Şimdi otobana giriş yaparken, otobana girerken nelere dikkat edeceğiz, nasıl gireceğiz, onlarla ilgili kısa bir videomuz olacak. Yavaşla Cemal. Ama kırmızı, buradan döneceğiz şimdi. Yeşil olduğunda. Cemal hoş geldin Cemal.
Hoş buldum hocam. Merhabalar.
Merhaba. Şimdi sağa doğru otobana giriş yapacağız. Levhamız burada, lamba burada. Otobana girerken iki şeritli bir alandan içeriye doğru giriş yapıyoruz. Biz sağ şeritte yer alıyoruz. Hızlanıyoruz, 2'ye alıyoruz, hızlanıyoruz, 3'e alıyoruz, hızlanıyoruz, 4'e alıyoruz. Mümkünse 4'ten, 4. vitesten giriş yapmamız lazım. Süratimiz de yaklaşık 80'e 70'e yakın olması lazım. 70 kilometreye yakın olması lazım. Ondan sonra öne bakıyoruz, dış aynaya bakıyoruz. Ön tarafa doğru bakıyoruz çünkü öne doğru gidiyoruz ve dış aynadan arkadan gelen aracı kontrol etmemiz lazım. Orada yeterince bir yer olunca omuz bakışı yapıp giriş yapacağız. Şimdi anlattıklarımızı deneyeceğiz buradan. Sağa doğru dönelim. Bisikletliye kırmızı dönebilirsin, ona kırmızı. Evet, burada hızlan lütfen. Aynen. 2'ye alıyoruz. Hızlan. 3'e alıyoruz. Hızlan. Biraz daha hızlan, hızlan, hızlan. 4'e alıyoruz. Şurada tek şerit kalıyor. Hızlan, hızlan, hızlan. Tek şeritin kaldığı yerde sinyal veriyoruz. Ver sinyalini. Hızlan. Öne bak. Dış aynaya bak. Öne bak. Dış aynaya bak. Yer var mı? Omuz bakışı yap.
Var. Var.
Öne bak. Sakin sakin buradan giriş yap. Burayı kullanmamız gerekiyor. Bu hızlanma alanını bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Böyle devam. Şimdi otobana girdikten sonra sağ şeritten devam ediyoruz. Öncelikli olarak şeridimizi ortalıyoruz. Ondan sonra sakin bir şekilde 5'e alıyoruz. Öndekilerin mesafemizi koruyoruz. Takometremizde süratimize dikkat ediyoruz. Böyle yolumuza devam ediyoruz. Sınav için yaklaşık bir 2 dakikalık, bilemedin 3 dakikalık bir yol otobanda sürmek gerekiyor. Yani bir yerden giriyorsun, örneğin buradan çıkıyorsun, biz buradan çıkmayacağız. Buradan çıkıyorsun, bakıyor nasıl giriş yapıyorsun ve nasıl çıkış yapıyorsun. Onu kontrol ediyor sınavda mühendis. Böyle devam edelim. Şehir içinde otobanda en fazla 80 gidebiliyoruz. Şehir bittikten sonra, şehri çıktıktan sonra sürat değişiyor. 100 oluyor, 120 oluyor, 130 oluyor. Otoban durumuna göre sürati ayarlıyorlar. Ondan dolayı da oradaki levhalara dikkat etmemiz gerekiyor. Kaçtan gidebileceğimizi orada görmemiz gerekiyor. Şu an gördüğümüz gibi 80 yazıyor. Böyle devam ediyoruz.
Güvenlik mesafesine dikkat edeceğiz sürekli. Levhalara dikkat edeceğiz. Burada bazen bu 80 yerine 60 da yazabilir. Ona dikkat etmemiz lazım. Adlershof çıkışına geldik. Biz direkt devam ediyoruz. Berlin dışına doğru çıkacağız bugün seninle. Bazen otobanda tüneller oluyor. Tünele girmeden kısa farlarımızı açmış olmamız lazım. Bizim farlarımız zaten açık. Öyle devam ediyoruz. Tünelde sürat değişebiliyor. Ondan dolayı dikkat etmek gerekiyor. Süratle ilgili bilgileri zamanda görüp ona göre hareket etmek gerekiyor. 80 hakkımız var, gidebiliriz. Evet, böyle devam ediyoruz. Tünele girerken ve çıkarken tabii hava durumu, ışık biraz insanın gözünü etkiliyor. Ona da dikkat etmemiz lazım.
Bak Cemal, soldaki levha diyor ki Berlin bitti, Berlin'den çıkıyoruz. Ama sürat halen daha 80. Normalde burada 80 üstüne çıkabilmemiz gerekiyor. Ancak Berlin'in hemen çıkışında havaalanı olduğundan dolayı havaalanı geçtikten sonra 120'ye kadar çıkabiliyoruz sürat olarak. Böyle devam. Çok güzel. Yazıyor Schönefeld Süd. Terminalde daha direkt devam ediyor. Böyle biz de direkt devam ediyoruz. Bak sağda 60 yazıyor. O sağa ayrılanlar için, bizim için değil. Bizim için olabilmesi için hem sağda hem de solda iki tarafta aynı levhanın olması lazım. O zaman bizim için geçerli olacak. Evet, öndekiyle mesafeni koru. Burası eski Schönefeld Havaalanı. Arka tarafta da yeni olanı Berlin Brandenburg Havaalanı var. Şurada levhamızı görüyoruz. Bak hem sağda hem solda 120 yazıyor. 120'ye kadar süratimizi çıkarabiliriz. Yavaş yavaş gaz verelim. Birdenbire gaz vermiyoruz. Yavaş yavaş hızlanıyoruz. Böyle iyi. Böylelikle doğaya fazla zarar vermeden, fazla yakıt tüketmeden araç sürmüş oluyoruz. Öndeki büyük ihtimalle sağa havaalanına ayrılacak. Onun için yavaş gidiyor. Biz böyle peşinde kalalım şimdilik. Böyle devam edelim. Hep güvenlik mesafesini koru. Böyle devam et. Bize diyor ki önde yol çalışması var. İki şeridin biri kapanıyor, sağdaki kapanıyor. Sola girmemiz gerekiyor. Öyle devam et. Ancak bu sağa ayrılanlar için geçerli gibi geliyor. Bakalım. Böyle devam ediyoruz. Öyle devam. Evet, öndeki siyah araç sağa ayrıldı ve yol çalışması sağda. Devam edelim. Böyle devam. Hani o 80 bizim için geçerli değil. Aynen o sağa ayrılanlar için. Çünkü yolun temizliğini yapıyorlar sağda. Yol temizliğini yapıyorlar. Evet. Burada 120'ye kadar hakkımız var. Bu tempo çok iyi. Öndekiler mesafeni koruyarak devam edelim diyor.
Beyaz araç öndekine çok yaklaştı. Tehlikeli işler yapıyorlar. Sonra kazalara sebebiyet veriyorlar. Hep güvenlik mesafesini korumamız lazım öndeki araçla. Öndeki araç frenlediği bir şey oldu, durman gerekiyor peşinden. Onun için o güvenlik mesafesine ihtiyacın var. Yoksa kaza yaparsın. Evet, böyle devam Cemal. Burada bir levha daha geliyor, görüyorsun. Ve arkasına bir radar koymuşlar. Bak sağ tarafta şu radar. Hızlı gidersen çekiyorlar. Devam. Yani otobanda süratine dikkat etmek zorundasın. Kendi güvenliğin için bazen böyle radarlı olan yerler de oluyor. Dikkat etmek gerekiyor. Evet, biz şimdi Magdeburg yoluna doğru devam etmek istiyoruz. 1000 metre sonra sağa doğru ayrılmamız gerekiyor. Çünkü bir otobanda sürekli düz gidemezsin. Hangi yöne gideceksen, nereye gideceksen orayı takip etmen gerekiyor. Bu da şu anlama geliyor. Bir otobana girdin, gerekiyorsa tekrar çıkıp başka bir otobana girmen gerekiyor. Şimdi onu çalışacağız. 500 metre diyor. 500 metre ileride. 300 metrelik levhamız geldi. 200 metreden itibaren lütfen sağ sinyalini ver. Şu ayrılma çizgisinde burada sağ bir omuz bakışı yap. Ve sakin sakin sağ şeride doğru gel, yerleş ve bu en sağ şeritten yoluna devam et.
Magdeburg yolu gösteriyor. İki şerit sağa doğru ayrılıyor. Biz de orayı takip ediyoruz. Ayrıldıktan sonra gördüğünüz gibi süratle ilgili levhalar geliyor. 100'e iniyor. Bazen de 80'e kadar indiriyor. Yolun durumuna bağlı. Böyle devam edelim. Şimdi bir otobandan ayrıldık. Gidip başka bir otobana gireceğiz. Biraz önce yaptığımız işlemin aynısını tekrar yeni otobana girerken yapacağız. Evet. Gördüğünüz gibi soldan araçlar yollarına devam ediyor. 120'ye kadar hakkımız var. Şimdi burada hızlanalım tekrar. Hızlanmamız gerekiyor. Öncelikle sol şeride girmemiz gerekiyor. Kontrol ediyoruz. Omuz bakışı yapıyoruz. Sakin sakin bir sol şeride. Tekrar bir daha sola girmemiz gerekiyor. Aynı işlemi bir daha yapıyoruz. Kontrol ettikten sonra öne bakıyoruz. Sakin sakin giriş yaptık. Bu şeritte şimdilik devam et. Şimdi tekrar bir daha sola girelim çünkü kamyon çok yavaş gidiyor. Onu sollamak istiyoruz. Arka tarafı kontrol ettik. Sakin sakin orta şeride giriyoruz. Eğer arkada kimse gelmiyorsa, kimseyi tehlikeye atmamak koşuluyla şerit değiştiriyoruz. Şimdi burada şimdilik bir duralım. Mesafemizi koruyalım. Güvenlik mesafesini. Devam edelim böyle. Bu bazı günlerde bazı yollarda sıklıkla oluyor. Yani 3 şeritlik bir yolun ikisini kamyonlar kapatıyor. Şu arada olduğu gibi. Sollama yapıyorlar. Bu nispeten erken sollamayı bitirdi. Ve tekrar sağ şeridine girdi. Böylesi bir durumda eğer sağ şerit kamyonlarla doluysa biz orta şeridi sağ şerit gibi kullanabiliriz. Ta ki sağ şerit tekrar boşalana kadar öyle devam edelim. Evet. Evet, sağ şerit kamyonlardan dolu olduğundan dolayı orta şeritten devam ediyoruz.
Trafik biraz dolu ama akıyor. O yönüyle iyi bir zaman. Hava da güzel. Yani en azından aydınlık, yağmur yok. Kar yok. Biraz doluluk var. Kamyon doluluğu var. Günlerden 24 Ocak arkadaşlar. Netleştiremedim bunu. Evet. Saat 9'a geliyor. 9'a 5 var. Öyle devam ediyoruz. Magdeburg, Leipzig, Potsdam yönüne doğru devam ediyoruz. Şimdi kamyon gördüğün gibi sağa gelecekti, vazgeçti. Çünkü sağdan gelen kamyona yol vermek için bunu böyle yaptı. Yavaşlamamak için, yoksa onun yavaşlaması gerekiyordu. Böylesi durumda bizim de dikkatli olmamız lazım. Yani öndeki araç birden senin şeridine gelip girebilir. Bunu bilerek hareket etmen lazım. Evet, şu önden itibaren yolumuz biraz daha açık hale geldi. İyi misin Cemal?
İyiyim hocam.
Devam. Öyle devam. Şimdi şerit değiştirmeyi biraz çalışmak istiyorum seninle. Biz orta şeritteyiz. Tekrar sağ şeride gelmek istiyoruz. Örneğin şu kamyonu geçince sağ şeride gelmek istiyoruz. Öncelikli olarak kamyonu iç aynadan görmen lazım. Neyse, bu diğer kamyondan sonra yapalım. Şu öndeki kamyonu geçince onun önüne sağ şeride gelip girmek istiyoruz tekrar. Bunu yaparken Cemal, öncelikli olarak geçtiğin aracı iç aynada görmen gerekiyor. Böylelikle arka tarafa belirli bir güvenlik mesafesi sağlamış oluyorsun ki sağa gelebilesin. Sonra da aynalarını kontrol edip omuz bakışı yapıp sakin sakin sağa doğru geliyorsun. Aynen, burada uygulayabiliriz bunu.
İç aynadan görebiliyor musun?
Şu an görüyorum.
Tamam, şimdi kontrolünü et. Evet. Yavaş yavaş sağa doğru devam. Böyle devam. Çok güzel. Böyle yapman lazım. Direksiyonu da böyle yapacaksın. Yani yavaş yavaş geçiş yapacaksın. Bir şeritten diğer şeride doğru süratli bir şekilde giderken direksiyonu çok yavaş kullanmanız lazım. Yoksa direksiyon hakimiyetini kaybedersiniz ve büyük bir kazaya sebebiyet olur bu. Örneğin tekrar sol şeride girmek için kontrolünü et. Çok hızlı geliyor. Onlar gitsinler. Evet, şimdi boşaldı arka taraf. Kontrol et. Çok güzel. Böyle devam et. Bu da önemli bir durum. Yani sollama yapmak istiyorsun. Öndeki aracı geçmek istiyorsun. Ama baktın arkadan çok hızlı geliyorlar. Geçme. Kendi şeridinde kal. Arka taraf boşalsın. Ya araçlar çok uzak olsun. Ondan sonra şeridini değiştir. Tabii şeridi değiştirdikten sonra biraz hızlanman lazım Cemal. Yoksa bu aracı geçemeyiz. Tekrar sağ şeride gelip girelim. Çok güzel, böyle kontrolümüzü ettik. Böyle. Güzel Cemal, böyle devam et. Aynen böyle devam. Şimdi önde kamyonlar var. Erken bir zamanda karar vermen lazım sollama için. Yapacaksan şimdiden karar verip arkayı kontrol etmen lazım. Şimdi arka taraf uygun. Sakin sakin geçiş yapıyoruz. Son ana bırakmamak lazım. Hani erkenden kontrol etmen lazım ki arka tarafı yeterince görebilesin, doğru karar verebilesin. Kamyonda geçince tekrar sağa lütfen dönelim, gelelim sağ şeride. Burada çok at çiftliği var Berlin çevresinde. Burada da böyle çok büyük bir at çiftliği var. Böyle devam.
Önde gördüğün gibi bir araç var. Sağ şeritte. Devam et. Biraz tempoya dikkat et. Devam. Evet arkadaşlar. Cemal arkadaşımızdan yaptığımız otoban dersini burada bitiriyoruz. Seyrettiğiniz için teşekkürler.